Damat dediğin böyle olur işte.
Gidiyorum.
Koş oğlum, köşeden bizim Apo'nun taksisini çağır.
Yok be, biz kimiz ki taksiye bineceğiz?
Ha. Ayıp oğlum, koskoca bir damat kızın evine yürüyerek gider mi? Ben veriyorum parasını.
Sağ ol. Heyecandan kalbim küt küt atıyor valla. Bak. Hem de altın. On sekiz ayar. Ben aldım.
Taksi geldi.
Apo güle güle canım. Aa, çıktın mı delikten?
He, çıktık. Bekle bir dakika, babam içeri alma dedi.
Bir dakika. Şunları al bari elimden. Nişanlıma ver. Çok kıymetli şeker var içinde. Demek adet böyle. Damadı ayazda bekletiyorlar.
Kapıda bekliyor.
Bak vallahi damadı kapıda bekletiyorum sizin yüzünüzden.
Beklesin. O kim oluyormuş? Emrimdeki çöpçü parçası. Konuşsana anne.
Vallahi ben öteden beri severim Hacer kızımı. Pek becerikli, pek hanımdır. E düşündük, taşındık, Allah'ın izni, peygamberin kavliyle kızını...
Git bak şuna, patlamasın.
Devam et anne, kızınızda kaldın.
Dondum be, aç şu kapıyı da girelim.
Bekleyeceksin, babam içeride bir iş konuşuyor.
Lan koskoca bir damat böyle it gibi titretilir mi kapıda?
Su koyuveriyor baba.
Ee, daha fazla bekletemem herifi.
Ee, biz kararımızı verdik. Hemen nişan takalım. Yakında terfi de edeceğim. Ee, evimiz var. Sen anlasana anne.
Gelinimizi rahat ettireceğiz inşallah.
Kuş sütüyle besleyeceğim onu. Hanımefendi yapacağım.
Şu herife bir cevap vermek lazım.
O kim oluyor? Kovun gitsin.
Yo, kovmak olmaz. Münasip bir cevap vermek lazım.
Hiç kimse Hacer'i elimden alamaz. Varımı yoğumu dökeceğim uğruna.
Eh, hayırlı olsun. Şunla bir konuşalım hele.
Baba dondum, tak bizim şu nişanı Allah aşkına.
Bu iş olmayacak onbaşı.
Niye baba?
Bana baba deme lan!
Baba, yüzükleri bile getirdim, on sekiz ayar namussuzu.
Ne yapayım? Kızım amiri isterim diye tutturdu.
Ne?
Öyle zabıtaya veriyoruz kızı, kusura bakma.
Ben ne olacağım?
Bağırma lan kapının önünde!
Ben nişanlımı isterim! Nişanlımı isterim! Bırakın beni! Kandırdınız beni eşol eşekleri, yaktınız!
Doğru konuş lan, ağzını bozma!
Bas git işine, kırmayayım bacağına!
Demek öyle! Şekerimle çiçeğimi geri verin.
Git getir lan!
Bana bak! Dayılık etmeye kalkma, yakarım.
Al! Hadi, yürü!
Sıçmayayım çiçeğine be!
Oh, gel keyfim gel!
Bundan sonra böyle! Çalışmayacağım.
Aferin!
At anam at! Bok götürsün mahalleyi, süpürürsem namussuzu!
Aferin lan, süpürme! Sana inat yapıyor.
Bok yemiş! Tükür kardeşim, tükür!
Saat yedi buçuk olmuş be!
<laughs> Keyfi beyde yok pezevengin.
Aa, lan çöpçü, at o sigarayı! Lan vazife başında sigara içilir mi?
Öyle bir içilir ki, anası bile şey yapılır.
Ulan amirine karşı mı geliyorsun? Kovdurturum seni bak!
Kovdur!
Aferin lan! Korkma, hiçbir bok yapamaz.
Korkmuyorum.
Şimdiye kadar böyle yapmadığın kabahat.
Bundan sonra böyle. <laughs>
Ben senin yerinde olsam kaçırırdım o kızı.
Kaçıracağım.
Aferin lan! Yavaş adamsın sen, kabahat sende.
Kafama sıçayım.
Git yakala kızı, çık üstüne!
Çıkacağım.
Kapat ağzını, ondan sonra vermesinler bakalım.
Gidiyorum.
Aferin!
Yavaş adammışım, ne kadar hızlı olduğumu göstereceğim.
<laughs>